Cennetin El Emekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size boşnak böreği yapacağım. Kıtır kıtır olacak. Yemeğe doyamayacaksınız. Ispanaklı boşnak böreği yapacağız bugün. İstediğiniz her çeşit yapabilirsiniz. Ispanaklı, patatesli, peynirli, kıymalı her türlüsünü yapabilirsiniz. Ben bugün size ıspanaklısını yapacağım. Önce ıspanakları kaynar su döktüm üstüne, sıktım. Burada hazır. 4-5 tane bol soğan kavuruyoruz. İçine biraz salça koyacağız. Biraz pul biberi, biraz da karabiberle, biraz da tuz ekleyerek içimizi hazırlamış olacağız. İçimizi hazırladık. Harika gözüküyor. 4-5 tane soğanımızı kavurduk. Birazcık salça, pul biber, karabiber ve tuzla karıştırarak iç harcımızı hazırladık. Mükemmel hamurunu hazırlıyoruz. Şimdi biz 5 bardak un koyalım. Aslında ölçü vermek istemiyorum. Evinizdeki malzemeye göre, elinizdeki olan imkanlara göre hazırlayabilirsiniz. Pak mayamız var, yuva maya. Yuva maya az kullanacağız ondan, bir tatlı kaşığı kadar. Biraz tuz ilave edeceğiz, bir tatlı kaşığı. Bir de ılık suyumuz lazım. Bunlarla hamurumuzu yapacağız. Hamurumuzu hazırladıktan sonra yapım aşamasında sizlerle paylaşacağım. Henüz kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum kısmında yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Şimdiden afiyet olsun. Evet, 5 bardak unumuzu koyduk. Çok mayalı bir hamur olmayacak bu arkadaşlar. Onun için mayamızı az koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı yeterli. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekleyelim. Şimdi ılık suyla yoğurmaya başlıyoruz hamurumuzu. Yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğurduk. Yumuşak bir hamur elde ettik. Yumuşak bir kıvam elde ettik. Şimdi bunu küçük bir kaba koyalım. Üstüne bir poşet kapatarak yarım saat, zamanınıza göre bir saat dinlendirelim. Daha sonra yapımında görüşürüz. Hamurumuzu bir saat mayalandırdık. Çok güzel yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi bu hamurumuzu 12, 12, 24 tane küçük küçük bezeler halinde hazırlayacağız.
Çünkü baklava gibi 24 katlı bir böreğimiz olacak bu. 12 kat altına, 12 kat üstüne araya harcını koyacağız. Harika bir börek olacak. Bu böreği ben günlerimde yapıyorum. Hanımlar bayıla bayıla yiyor. Milföyden mi yaptın diyorlar. O kadar güzel bir börek oluyor. Siz bunu 20 bezeyle de yapabilirsiniz. Hamurunuza göre 8 altına 8 üstüne 16 kat da yapabilirsiniz. 15 15 30 kat da yapabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Böyle 12 12 24 tane beze oluşturduk. Küçük bezeler, ceviz büyüklüğünde. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Şimdi bütün hamurlarımızı küçük küçük açacağız. Bazlama şeklinde. Ve bu börekte kızım da bana yardımcı olacak. Her bazlamanın arasını, her yaptığımız bazlama şeklindeki hamurun arasını zeytinyağı ile yağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Çok fazla da sürmeyelim yağını. Çok aşırı yağlı olmasın. Aynı işlemi devam ediyoruz. 12 tane bezemizi üst üste aralarını yağlayarak yapalım. Ondan sonra içinin harcını katma bölümüne geçeriz.
12 kat yaptık böreğimizi. Aralarına yağ sürerek 12 kat bazlama yaptık. En üstteki katına yağ sürmedik arkadaşlar. Çünkü açması zor olacak. Şimdi asıl işlem burada. 12 tane hamurumuzu birlikte açıyoruz. Aynı baklava gibi yapılan bir börek. Ama harika oluyor. Kesinlikle denemenizi istiyorum. Bu şekilde çıtır çıtır milföy gibi bir börek oluyor. Tepsimize yağ sürdük, hazırladık. Şimdi bu 12 katlı hamurumuzu açıyoruz hepsini birlikte. Hamurumuzu açtık, tepsimizi hazırladık, yağ sürdük tepsimize. Şimdi hamurumuzu yerleştiriyoruz. Yuvarlak tepsi olsa daha güzel olur ama yuvarlak tepsiniz fırına girmiyorsa mecburen fırın tepsisinde yapmak zorunda kalabilirsiniz benim gibi. Bunda da çok güzel oluyor. Şimdi hazırladığımız ıspanaklı harcımızı arasına koyuyoruz. Bol koyuyorum ben içine çünkü piştikten sonra yok gibi oluyor, azalıyor. Onun için daha önce de söylediğim gibi her türlü yapabilirsiniz bu böreği. Patatesli, kıymalı,
Sade, sade.
peynirli, sade olmaz. İç harcını koyduktan sonra 12 tane daha küçük bezemiz var. Onları da aynı işlemden geçireceğiz. Aralarına yağ sürerek bazlama yapacağız. Daha sonra üstüne kapatacağız. Sadece üzerine yağ sürüyoruz arkadaşlar bu böreğin. Yumurta, yoğurt, o tarz şeyler olmuyor. Sadece yağ süreceğiz ve fırınımıza vereceğiz. O aşamaları da sizlerle paylaşacağım. Çok bol bir harç oldu. Aynı işlemi yine yaptık. 12 tane bezemizi aralarına yağ sürerek yaptık. En son yaptığımıza yine yağ sürmüyoruz. Açmak zor olmasın diye.
Üst kısmını.
Zaten en üstüne tepsiye koyduktan sonra yağımızı sürüyoruz.
Baklava açmayı biliyor musunuz bilmiyorum ama baklava gibi, sadece hamuru farklı. Arkadaşlar bu börek mayasız hamurla da oluyor. Yani yapmak isteyen, evinde mayası olmayan. Bizim ölçülerimiz tam bu yaptığım şeye göre 24 beze çıkıyor. 12 altı, 12 üstte. Şimdi bu yaptığımız, açtığımız hamuru harcımızın üstüne yayacağız. Yeterli. Şimdi aynı işlemi 12 tane olan hamurumuzla da yaptık. Harcın üstüne açtığımız hamuru yerleştirdik. Şimdi en üstüne söylemiştim sadece yağ sürüyoruz diye. Bu yağımız az geldi. Biraz yağ ilave edelim. Ben zeytinyağı kullandım. İsteyen normal ayçiçek yağı da kullanabilir arkadaşlar. Zeytinyağı ile çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Fırçanın azizliğine uğradık. Evet, böreğimiz fırına girmek için hazır. Şimdi ben keseceğim bıçakla. İsterseniz kare kare kesebilirsiniz. İsterseniz üçgen üçgen kesebilirsiniz. 180 derece fırında. Fırınınızın pişirme süresine göre, her fırın aynı pişirmiyor çünkü. 25-30 dakikada pişiyor böreğimiz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırına koyacağız. Daha sonra çıkardıktan sonra göstereceğim size.
Bu şekilde üçgen.
Evet, ben üçgen kestim. Siz kare kare de kesebilirsiniz. Daha küçük ya da büyük kesebilirsiniz.
Fırına
Böreğimiz.
180 derece fırınımızda yarım saat pişirdik. Böreğimiz hazır. Mis gibi. Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun.
Mis gibi boşnak böreğimiz hazır bayanlar. Yanında yayla çorbasıyla ikram edebilirsiniz. Çayın yanında. Başka bir videoda görüşmek üzere.